Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sizin sağladığınız bir kaynağı, Dinimiz İslam sitesindeki Dilenmek ve İstemek başlıklı metni ele alıyoruz. Konu hani ilk bakışta çok basit gibi duruyor, değil mi? Sokakta birine yardım etmeli miyim, etmemeliyim ama metni okumaya başlayınca fark ettim ki konu paradan çok daha derin, çok daha felsefi bir yere, yani insanın onuruyla ilgili bir alana dokunuyor. O yüzden amacımız şu, dilenmeyi yasaklayan o net çizgi tam olarak nerede? Yardımın geri çevrilmesi gereken, hatta vermenin bile yanlış olduğu bir durum olabilir mi? Ve en şaşırtıcısı, istemenin bir zorunluluk haline geldiği anlar var mıdır? Gelin bu konunun katmanlarını beraberce bir aralayalım.
Kesinlikle çok doğru bir başlangıç noktası. Çünkü bu metnin özü para alışverişi değil. Senin de dediğin gibi iki tane zıt kavram arasındaki gerilim aslında. İzzet ve zillet. Yani insanın onuru, şerefiyle kendini alçaltması, küçük düşürmesi arasındaki o ince çizgi. Kaynak metin bize isteme eyleminin aslında insanın kendisiyle, toplumla ve yaradanla olan ilişkisini nasıl yeniden şekillendirdiğini gösteriyor. Bu kendine saygı ve tevekkül üzerine bir sohbet olacak.
Pekala. Madem konu bu kadar hassas, o zaman en temel, en somut kuralla başlayalım. Kaynağa göre kimlerin bir şey istemesi, yani dilenmesi kesinlikle ve net bir şekilde yasaklanmış.
Kaynak bu konuda şüpheyi hiç yer bırakmıyor. O kadar net. Şöyle diyor, bir günlük yani sabah ve akşam yetecek kadar yiyeceği olan bir kimsenin dilenmesi haramdır. Buna bir gün kuralı diyebiliriz belki. Bu dilenmeye engel olan zenginliğin asgari ölçüsü olarak görülüyor. Elinde o günü kurtaracak imkanı olan birinin el açması sistemin temelden reddettiği bir davranış.
Tamam, bu anlaşılır. Peki ya madalyonun diğer yüzü? Hiçbir şeyi olmayan ama sapasağlam çalışabilecek durumda olan biri. Benim ilk aklıma gelen, yardıma en çok ihtiyacı olan kişi bu gibi duruyor. Onun durumu ne peki?
İşte metnin en şaşırtıcı ve ezber bozan noktalarından biri tam da burası. Senin ilk tepkin aslında hepimizin vereceği doğal tepki. Ama kaynak diyor ki bu kişinin de yiyecek veya para istemesi yani dilenmesi yine haramdır. Hatta daha da ileri gidiyor. Onun bu durumunu yani çalışabilecek güçte olduğunu bilerek ona para vermek de haramdır.
Bir dakika, bir dakika. Vermek de mi haram? Bu hani bizim bildiğimiz sadaka ve yardım etme kültürünün temeline resmen dinamit koymak gibi bir şey değil mi? Buradaki mantığı anlamam lazım. Bu kulağa biraz Acımasızca geliyor. Metin anlık bir acıyı dindirmektense daha büyük bir ilkeyi mi korumaya çalışıyor?
Tam olarak öyle. Mantık, acımasızlık değil, uzun vadeli bir koruma içgüdüsü. Buradaki temel endişe, isteme eyleminin bir alışkanlığa, bir bağımlılık kültürüne dönüşmesini engellemek. Ve daha da önemlisi, o kişinin onurunu korumak. Metnin ruhuna göre bir insanı bir günlük açlıktan kurtarmak önemli ama onun kendine olan saygısını ve çalışma azmini kaybetmesine sebep olmak daha büyük bir zarar. Bu yüzden kaynakta geçen hadisler çok sert ifadeler kullanır. Mesela muhtaç olmadan dilenen ateş koru yutan kimse gibidir. Veya mal biriktirmek için dilenen ateş koru dilenmiş olur. Ateş yutmak, bu manevi bir intihardan bahsedildiğini gösteriyor resmen.
Anlıyorum. Yani sistem kişiyi geçici olarak rahatlatacak ama uzun vadede onu isteyen konumuna hapsedecek bir yardımı tehlikeli buluyor. İsteme kapısını açana Allah fakirlik kapısını açar hadisi de sanırım bu mantığı destekliyor, değil mi? Çözüm gibi görünen şey aslında sorunun kendisi haline gelebilir deniyor.
Aynen öyle. İstemek bir çözüm değil, fakirliği derinleştiren manevi bir eylem olarak tanımlanıyor. Ancak burada kritik bir ayrım var, onu atlamayalım. O, kişinin istemesi haram ama o istemeden verilen bir şeyi alması caiz. Fark, proaktif olarak kendini alçaltma eylemine girip girmemesinde yatıyor.
Tamam. Bu çizgi inanılmaz katı, neredeyse mutlak görünüyor. Ama hayat nadiren bu kadar siyah beyazdır. Metin bu gri alanları, bu kuralların bir kenara bırakılabileceği, hatta bırakılması gerektiği durumları ele alıyor mu?
Elbette, hem de çok net bir şekilde. İlk istisna en bariz olanı, gerçek ihtiyaç sahipleri. Yani hasta, yaşlı, engelli veya çalışamayacak durumda olan ve gerçekten aç birinin yiyecek istemesi caizdir. Burada bir zaruret hali, yani bir mecburiyet söz konusu. Bu sistemin insani yüzü.
Bu mantıklı, beklenen bir durum. Peki daha az belirgin, daha ilginç istisnalar var mı metinde?
Var ve bence en dikkat çekici olanı ilimle meşgul olanlar. Kaynak diyor ki, ilim öğrenen veya öğreten kişiler bedenen çalışabilecek durumda olsalar bile, zamanlarını tamamen ilme ayırdıkları için, yani başka bir işle geçimlerini sağlamaya vakit bulamadıkları için yiyecek istemeleri caiz görülüyor.
Bu çok önemli bir ayrıntıya. Demek ki metnin felsefesinde topluma daha büyük bir fayda sağlayan bir uğraş, bireysel çalışma zorunluluğunun önüne geçebiliyor.
Bu ilme ve bilgiye verilen değeri gösteren toplumsal bir yatırım aslında. Peki başka hangi durumlar var?
Üçüncü bir alan da temel ihtiyaçların çeşitliliği. Bu bir gün kuralı sadece anlık açlığı gidermeye yönelik bir ölçüm. Kaynak, elbise, ev kirası, tedavi masrafı gibi diğer temel yaşam ihtiyaçlarını ayrı bir kategoride değerlendiriyor ve bunlar için istemenin caiz olabileceğini belirtiyor. Yani bir günlük yemeği olan ama başını sokacak bir yeri olmayan birinin durumu farklı ele alınıyor.
Peki ya en uç nokta? Bütün kuralların, bütün felsefenin anlamını yitirdiği o an. Yani bir insan açlıktan ölmek üzere ise, o noktada onurdan, ilkelerden bahsetmek mümkün mü?
İşte o nokta, sistemin kendini koruma mekanizmasının devreye girdiği yer. Kaynak metne göre böyle bir ölümcül zaruret durumunda istemek sadece bir seçenek değil, vacip, yani dini bir zorunluluk haline gelir. Eğer bir kişi onurunu korumak adına istemediği için açlıktan ölürse günaha girerek ölmüş sayılır. Bu İslam'ın hayatı korumaya verdiği önemin her türlü ilkenin üzerinde olduğunu gösteren sarsıcı bir kural. Onur, yaşayanlar içindir. Hayatı korumak en temel görevdir.
Bu denklemi tamamen değiştiriyor. Bu durum yardım etmek isteyen kişinin üzerine de muazzam bir sorumluluk yüklüyor. Sokakta birini gördüğümüzde kimin bir günlük yiyeceği olduğunu, kimin gerçekten zaruret içinde olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bu çok pratik bir soru.
Metin buna da pratik bir ölçü getirmeye çalışmış. Eğer dilencinin önünde açıkça bir günlük yiyecek alacak kadar para birikmişse ona bir şey vermemenin caiz olmayacağını söylüyor ama durumu bilinmiyorsa, neyi var neyi yok bilmiyorsak o zaman hüsnü zan edip, yani durumu hakkında kesin bir bilgimiz olmadığı için iyi niyetle yaklaşıp sadaka verilebilir. Bir de çok önemli bir uyarı daha var. Verdiğimiz paranın alkol, kumar gibi haram bir yolda veya israfta harcanacağını kesin olarak biliyorsak o kişiye sadaka verilmemesi gerektiği vurgulanıyor. Yani yardım sadece verme eylemi değil, aynı zamanda sonucunu da düşünen bilinçli bir eylem olmalı.
Yani verenin de bir muhakeme yapması, bir sorumluluk alması gerekiyor. Bu noktada istemeden almakla ilgili o muhteşem hikaye aklıma geliyor. Hazreti Ömer ve Peygamberimiz arasında geçen olay sanki bu anlattığımız bütün felsefeyi tek bir sahnede özetliyor gibi.
Kesinlikle konunun kalbi o hikayede atıyor. Peygamberimiz Hazreti Ömer'e bir miktar hediye gönderiyor. Hazreti Ömer de en hayırlınız kimseden bir şey almayandır hadisini duyduğunu hatırlatarak hediyeyi nezaketle geri çevirmek istiyor. Peygamberimiz ise onu düzeltiyor ve o meşhur sözünü söylüyor. O sözüm isteyip de almak içindi. İstemeden gelen şey Allahü Teala'nın gönderdiği rızıktır.
İnanılmaz bir ayrım bu. Demek ki eylemin kendisi, yani bir şey almak değil, o eylemin arkasındaki niyet ve durum her şeyi değiştiriyor. İstemek bir alçalma, bir zillet durumu yaratırken, İstemeden bir hediye olarak geleni kabul etmek, Allah'tan gelen bir lütfu, bir izzeti onurla kabul etmek anlamına geliyor.
Tam olarak bu. Birinde insan kendi iradesiyle kendini başka bir insanın önünde küçük düşürüyor. Diğerinde ise Yaradan'dan gelen rızkı minnet duyması gereken kişiye değil, o rızkı gönderene şükrederek kabul ediyor. Bu yüzden kaynakta bu prensibin ne kadar derinden yaşandığını gösteren Hazreti Ebubekir'in örneği de çok çarpıcıdır.
Evet, o hikaye gerçekten de bu ilkenin ne kadar içselleştirildiğini gösteriyor.
Hem de nasıl? Şöyle bir gözümüzde canlandıralım. Hazreti Ebubekir, o dönemin devlet başkanı, devesiyle yolculuk yapıyor ve devesinin yuları elinden yere düşüyor. Yanındakiler hemen atılıp biz alıp verelim efendim demek istiyorlar, hani yapılacak en doğal şey. Ama o yanındakileri durduruyor, o heybetli devesini yavaşça yere çöktürüyor, iniyor ve yuları kendisi alıyor. Neden bu kadar zahmete girdiğini sorduklarında ise cevabı konumuzun özeti gibi. Resulullah bana halktan hiçbir şey istemememi emretti. Bir yuları yerden uzatmasını istemek bile bu emrin kapsamına giriyor onun için. Bu prensibin sadece büyük maddi ihtiyaçlarda değil, en ufak, en gündelik anlarda bile nasıl bir karakter inşa ettiğini gösteren muazzam bir örnek.
Bütün bu kurallar, istisnalar, hikayeler, hepsi en başta bahsettiğimiz o tek kelimeye çıkıyor gibi. Tezellül, yani kendini alçaltma. Metin bu kavramın neden bu kadar merkezi olduğuna, istemenin neden bu kadar büyük bir manevi tehlike olarak görüldüğünü açıklıyor mu?
Evet, istemenin üç temel zararı olduğunu belirterek konuyu felsefi zeminine oturtuyor. Her bir zarar doğrudan onurla ilgili. Birincisi, istemek Allah'ın takdirine karşı örtülü bir şikayettir. Bana verdiğin yetmedi, ben de başkasından istemek zorunda kalıyorum iması taşır. Bu tevekkül ruhunu zedeler.
İkincisi sanırım en bariz olanı, yani insanın insan karşısındaki durumu.
Aynen. İkincisi, kendini zelil etmek onurunu kırmaktır. Bir müminin yaratılmış bir varlığın önünde dünyalık bir menfaat için kendini küçük düşürmesi istenen bir durum değil. Üçüncüsü ise biraz daha az düşünülür ama çok önemli. İstenilen kişiye eziyet etme, onu zor durumda bırakma ihtimali. Belki o kişinin verecek durumu yoktur ve hayır demek zorunda kalarak mahcup olacaktır. Ya da gönülsüzce verecek ve bu ona bir yük olacaktır. Yani istemek sadece isteyeni değil, istenileni de potansiyel olarak onur kırıcı veya zor bir duruma sokar.
Bu çok boyutlu bir bakış açısıymış gerçekten. Metindeki Bişri Hafi'nin yaptığı fakir sınıflandırması da bu manevi boyutları çok güzel özetliyor.
Bu bir yoksulluk skalasından çok bir onur ve tevekkül skalası gibi geldi bana.
Kesinlikle. O, fakirliği maddi durumdan çok manevi bir duruş olarak üçe ayırıyor. En üst mertebedeki fakir hem kimseden bir şey istemez hem de birisi bir şey verirse onu da almaz. Bu Allah'a mutlak bir teslimiyet ve ondan başkasından hiçbir beklentisi olmama halidir. Tam bir istiğna hali.
Diğer iki seviye nelerdi?
Bir altındaki istemez ama verilince alır. Bu, istemeden gelenin Allah'tan bir rızık olduğu bilinciyle hareket eden, hani Hazreti Ömer'e Peygamberimiz tarafından getirildiği noktadır, onurlu ama gerçekçi bir duruş. Sonuncusuysa ihtiyacı olunca ister. Bu da zaruret halinde caiz olan, izin verilen asgari seviyedir. Gördüğün gibi bu sınıflandırma cüzdandaki parayla değil, kalpteki Allah'a olan güvenin seviyesiyle ilgili.
Muazzam bir çerçeve çizdik. O zaman dinleyicimiz için bu zengin metinden damıttığımız en temel noktaları bir toparlayalım. Aklımızda kalması gerekenler neler? Birincisi, çok net bir kural var. Bir günlük yiyeceğe sahip olmak, isteme eylemini haram kılar. Bu somut bir ölçü. İkincisi, bu kuralların arkasındaki temel güdü cimrilik veya acımasızlık değil, insanın onurunu ve kendine yeterlilik ruhunu korumaktır. Tezellülden, yani kendini alçaltmaktan kaçınmak esastır.
Üçüncüsü, proaktif olarak istemek ile istemeden gelen bir hediyeyi kabul etmek arasında manevi olarak dağlar kadar fark var. Biri alçalma, diğeri Yaradan'dan gelen lütfu kabul etmektir. Ve dördüncüsü, her şeyin bittiği yerde hayat başlar. Ölüm tehlikesi anında istemek bir seçenek değil, dini bir zorunluluktur.
Ve son olarak metinden çıkan bazı pratik tavsiyeler de vardı, onları da hatırlatalım.
Evet. Sadakayı düzenli vermek, az da olsa devamlılık önemli. Hazreti Bilal'in hikayesinde olduğu gibi biriktirip toplu vermek yerine imkan oldukça infak etmek, yani hemen dağıtmak teşvik ediliyor. Ve belki de en önemlisi bir dilenciye yardım etmesek bile onu asla terslememek, Allah versin gibi üstten bakan ifadelerle küçük düşürmemek gerektiği belirtiliyor. Güzel bir sözle veya sessizce uzaklaşmak, veremediğimizde bile korumamız gereken bir saygının ifadesidir.
Harika bir özet oldu. O halde size üzerinde düşünebileceğiniz son bir düşünce bırakarak bitirelim bu sohbeti. Bu kaynaklar sürekli olarak istememenin bir onur meselesi olduğunu, kendine yeterliliğin ne kadar yüce bir erdem olduğunu vurguluyor. Peki, insanların sıkıntılarını kolay kolay dile getirmediği, ihtiyaçların genellikle görünmez olduğu modern toplumda bu durum bizlere, yani topluma daha büyük bir sorumluluk yüklemiyor mu? Yani onurlarından dolayı asla istemeyecek olan o gerçek ihtiyaç sahiplerini, o sessiz çoğunluğu aktif olarak arayıp bulma ve onlara onurlarını kırmadan ulaşma sorumluluğunu?